Merhaba arkadaşlar. Şimdi DJI Mini 4 drone'umuzla mesafe testi yapacağız. İnanılmaz bir rüzgar var. Rüzgar olmasaydı çok iyi olacaktı. Ama bakalım artık fazla zorlamadan, fazla yükselmeden ne kadar mesafe kat edeceğimizi göreceğiz. Şimdi drone'umuzu açtık. Bağlantının gelmesini bekliyoruz. Bağlantı geldi. Gelir gelmez hemen bekliyoruz tabii. İlk önce bir eve dönüş noktamızı belirleyelim. Ardından uçalım. Dikkatli uçmamız gerekiyor. Kesinlikle acele etmeyelim. Şurada gördüğümüz kırmızı işaretleri görüyorsunuz. Biri eve dönüş noktası, biri uydu sayısı, uyduların atmasını başlangıç noktası güncellendi. Bu güncelleme yapılmadan kalkmayalım. Yoksa herhangi bir şey olduğunda drone'umuz eve geri gelmeyecektir. Uydu sayısı 20-25. Uçabiliriz şimdi. Bismillah diyelim, bir kalkış yapalım bakalım. Evet, rüzgardan dolayı bir sıkıntı yaşadık. Yeniden kalkış yapıyoruz. Hemen video kaydına da başlayalım. Bulunduğumuz yer gerçekten havada soğuk. Bulunduğumuz yerde açık bir arazi. Şöyle göstereyim size kalkış yapmadan, iyice yükselmeden önce. Burada sadece bu tarafta siteler var ama ben tam ters istikamete doğru, yani şu tarafa doğru uçacağım. İleride, çok ileride köyler var ama oraya kadar gideceğini zannetmiyorum çünkü hava gerçekten çok rüzgarlı. Biraz yükselteceğim, fazla yükselmeden.
Aslında yükseltmek mesafe açısından daha iyi oluyor ama şimdi başladık. Herhangi bir uyarı almadık. Hafiften biraz daha yükseltelim. Evet. Sert rüzgar uyarısı var gördüğünüz gibi. Araç kendisi eve dönemez diyor. Biraz alçalalım. Bu durumda batarya seviyesini sürekli kontrol edelim. Çünkü geri dönmek için çok fazla bir güce ihtiyacımız olacak. Sert rüzgar uyarısı gelmeye devam ediyor. Gerçekten çok rüzgar var. Yani daha önce bu kadar sert bir rüzgarda hiç uçmamıştım. Mikrofondan inşallah rüzgar sesi size gelmiyordur. Çünkü gerçekten rahatsız edici bir ses. 800 metre, 900 metre sorunsuz bir şekilde 1000 metreye ulaştık. Ama rüzgar gerçekten çok etkiliyor. Pil seviyemiz %88. Biraz daha alçalayayım burada. Bulunduğumuz yer yüksek olduğu için bulunduğumuz yerden eksi 25 metre aşağıdayız. Burası da açık bir alan. Gerçekten rüzgarı daha fazla alıyor. Şu yola kadar gidip geri dönmeyi düşünüyorum. Çünkü bu rüzgar gerçekten maalesef devam etmemi engelleyecek gibi, kendimi daha fazla riske atmak istemiyorum. Bu arada 1500 metreyi gördüğünüz gibi rahatlıkla gördük. Evet, daha fazla zorlamanın bir anlamı var mı? Şu anda rüzgar uyarısı gitti aslında. Biraz daha devam edelim. Rüzgardan dolayı bir sıkıntı gözükmüyor. Pil seviyesi %84, 83. Kumandamız tabi alçaldığımız için birazcık yükseleyim.
En azından sıfırlara falan gelsek, eksilerdeyiz. Hem biraz daha kaliteli sinyal alırız. Gerçekten bu DJI 4 işin hakkını vermiş. Bu rüzgara rağmen yaklaşık 4 dakikadır uçuyoruz. Rüzgar uyarısı yeniden gelmeye başladı. Biraz daha yine alçalalım. Ama tabii alçalmak burada çözüm değil. Çünkü rüzgarı maalesef engellemek mümkün değil. Belki başka bir zaman daha güzel bir havada daha net bir sonuç alacağız. Yani rüzgar haricinde herhangi bir problemimiz yok. Tabii şu anda alçak uçuştayız. 4 kademe, bazen 5'e bazen 4'e çıkan anten seviyesini görüyoruz. Gayet başarılı. Bu rüzgara rağmen 2400 metrelere ulaştık. Rüzgar uyarısı tekrar gitti. Demek belli aralıklarda rüzgar geçişleri var. Ben yine biraz yükseleyim derken yeniden rüzgar uyarısıyla karşılaştık. 1000 metrede geri dönecekken 2500 metreye ulaştık. Pil seviyesi %72. Kesinlikle %60'larda geri dönmemiz gerek. Çünkü rüzgar çok sert. Bu ani hareketleri ben yapmıyorum rüzgardan dolayı. Artık anlayın, DJI rüzgara karşı gerçekten çok dirençli. Gimbal yatış ekseni diyor. Evet, devam ediyoruz. Burada daha fazla zorlamadan 3000 metreyi gördüğüm anda geri dönmek istiyorum. Pil de normalden çok daha hızlı bir şekilde azalıyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Evet, 3000 metredeyiz. Ve ben artık buradan geri döneyim. Çünkü ciddi anlamda sert bir rüzgar var. Evet, bulunduğumuz yeri görüyoruz.
Bakın gördüğünüz gibi dönüşte biraz daha yavaş hareket ediyor. Fazla yükselmeden. Eksi 38'deyim tabi, orası buraya göre oldukça düşük kotta bir yer. Yaklaştıkça yüksekliği arttırmam gerekiyor. Çünkü şu anda geldiği yükseklik mesafesi olduğumuz yerden daha düşük bir nokta. %62 pil buraya rahatlıkla onu getirecektir. Yani gerçekten arkadaşlar bu kadar sert bir rüzgar beklemiyordum. Hatta diyebilirim ki uçmaya başladıktan sonra bulunduğum yerdeki rüzgar çok daha şiddetlendi. Sonuçta o havada, onun bulunduğu yerde çok daha fazla rüzgar var. İrtifayı düşürün diyor. Biraz daha düşürelim. Yani şu anda rüzgar beni bile hareket ettiriyor. Bildiğiniz yani resmen yerimde duramıyorum. Drone'umuz sonuçta küçücük 249 gram ama bizde tabi plus paketi var. Plus paketi 300 gram civarı bir şey oluyor drone'umuz. 300 gramlık bir şeyin bu rüzgar karşısında böyle bir direnç vermesi gerçekten takdire şayan. Hani derler ya, gerçekten adamlar yapmış. Sert rüzgar uyarısı yeniden kayboldu. Ama tabii geri dönüyoruz artık. 1350 metredeyiz. Pilimiz %54. Rahatlıkla geri dönüşü tamamlayacağız. Şu anda irtifamız aslında 50 metreye yakın vardır diye tahmin ediyorum. Ama orası düşük bölge olduğu için biraz yükselmem gerekecek birazdan. Şu anda geldiğim yükseklikte daha az rüzgar uyarısı alıyorum.
Şu yeşil bölgeden itibaren çarpıyı görüyorsunuz. Aslında tam orada sıfır seviye, yani yer seviyesine geleceğini gösteriyor. Çünkü gimbalımız düz vaziyette ilerliyoruz. Hafiften bir yükselmemiz gerekecek. Hafif dediğimiz aşağı yukarı 50 metre civarında yükselmemiz gerekiyor. Orası çukurluk olduğu için bakın orada yükseliyoruz şimdi. Çukur alanda rüzgar geçişi daha sert oluyor. Çarpının orta noktası benim bulunduğum yerin birazcık daha üzeri, şu gördüğünüz binaların az bir şey üzerine geldiği zaman demektir ki drone'umuz evet 16-17 metreler güzel. Rahatlıkla bize ulaşacak. Maalesef başarısız demeyelim ama aslında çok başarılı bir uçuş gerçekleştirdik. Çünkü gerçekten bu rüzgarda hareket etmek dahi zorken drone'umuz yine de güzel bir performans sergiledi. Drone'umuz bize doğru yaklaşıyor. Kendimizi görüyoruz. Evet. Şu anda drone'u görmenizi tavsiye ederdim. Gerçekten hani derler ya, yengeç gibi yan yan geliyor. İki pervanesi alt tarafta, iki pervanesi üstte. <laughs> O şekilde geliyordu. Ben şimdi burada <laughs> gerçekten soğuktan titriyorum. Hava da soğumaya başladı iyicene. Geldik, başarılı bir şekilde döndük. İnişimizi gerçekleştirelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.